Halıcılık üzerine sohbetlerde bulunacağız. Bünyan halıcılığını konuşacağız. Bünyan halıcılığı konusunda ben size kısa bir bilgi verdikten sonra yanımdaki konuğuma bu konuda bazı sorular yönelteceğim. Öncelikle sevgili seyirciler, Bünyan yöresi çok eski bir Selçuklu yerleşim yeri. Burada Sarımsaklı Türkmenleri, Selçuklu Türkmenlerinden Sarımsaklı Yörükleri oturmakta. Bunlar Karadeniz'in üst kısmından Samsun civarında Tekke Köyü kurduktan sonra Bünyan yöresine gelmişler ve Bünyan'a yerleşmişler. Bünyan'ın en eski adı da Sarımsaklı. Tabii Orta Asya'dan gelen gruplar demirciliği, bakırcılığı, değişik el sanatlarını getirdikleri gibi, yani hani Kayseri'nin o meşhur pastırmasını getirdikleri gibi halıcılık sanatında almışlar, getirmişler. Profesör Doktor Oktay Aslanapa'nın söylediğine göre, onun bir sözü var, daha doğrusu güzel bir söz, halı dünya medeniyetine Türklerin hediyesidir diyor. Şimdi yanımızda Bünyan Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Sayın Ali Cengiz bulunuyor. Efendim ben size e, Bünyan halıcılığını soracağım. Bünyan halıcılığı ne durumda? Neler yapıyoruz? E, Bünyan halıcılığının ilerlemesi için e, bir kısım çalışmalar var mı? Sorunlar neler? Bunları bölüm bölüm sizden almak istiyorum.
Evet Sayın Hocam, Bünyan halıcılığı şu anda tamamıyla felç durumunda. Yani ölme noktasına gelmiş vaziyette. Bunu kurtarmak için, Bünyan halıcılığını e, bazı kişilerin tekelinden alabilmek için Bünyan Kültür ve Turizm Derneği olarak çalışmalarımız oldu. Halıcı esnafını belediyemiz e, meclis salonunda ve belediyemiz düğün salonunda birkaç sefer toplantıya çağırdık. Bu toplantılarımızda e, dernekleşme veya kooperatifleşme yönünü teklif ettik. Dışa bağımlılıktan kurtarmak için halıcı esnafımızın dernekleşmesi gerekiyordu.
Evet.
Ama her ne hikmetse bunda başarılı olamadık. Bünyan Belediyesi, Bünyan Kültür ve Turizm Derneği ve Bünyan Kaymakamlığı'nın organizesiyle üç dört sefer halı festivali düzenledik değişik yıllarda. Tabii buna daha sonra milli meyvemiz olan Gireboğlu'nu kattık. Halı ve Gireboğlu Festivali adı altında son festivalimizi düzenledik. Tanıtım ve reklam için elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik. Ama halıcılığın kalkınması için neler yapmalıyız? Halıcılığımızın kalkınması için birinci madde kaliteye yönelmemiz lazım. Yani ticari amaçla değil, sanatı sanat için yapmamız lazım. Bu bir sanattır. Burada kaliteli mal üretmemiz gerekiyor. İkincisi, iplik dışarıdan geliyor.
Evet.
Tesisleri Bünyan'da yapmamız lazım. Gidiş, geliş veya oradan işte maliyet masrafları halı fiyatlarını ister istemez yüksek seviyeye çıkartıyor. İplik tesislerini ilçemizde veya ilimizde kurmamız lazım.
Diğer yönden e, katalog veya tanıtım, reklam için hiçbir faaliyetler yok. Bunları e, Bünyan halı kataloğuna hazırlamamız lazım. Elimizde bunun için hiçbir doküman yok şu anda.
Evet.
Bunu yaptıktan sonra da fuarlara, efendim uluslararası festivallere katılarak Bünyan halısının tanıtımını yapmamız gerekiyor.
Evet.
Yani biz Bünyan Kültür ve Turizm Derneği olarak e, altyapıdaki çalışmalarımızı tamamladık. Bundan sonrasında bilgi olarak, doküman olarak halıcı esnafımıza vermeye hazırız. Bu onların meselesi olduğu için, tabii Kültür Derneği'nin meselesi ama gücünü aşan bir olay, bir derneğin gücünü aşan bir olay. Onlar da kooperatif mi kurarlar veya dernek mi oluştururlar? Gelsinler, her türlü dokümanı veririz. Onlarla beraber yine bünyanımıza çalışmaya hazırız biz.
Evet, e, burada demek ki halıcı esnafının örgütlenmesi, mutlaka bir e, dernek kurması e, ve Bünyan Kültür ve Turizm Be- Derneği ile beraber bir tanıtım faaliyeti yürütmesi isteniyor. Bu gayet güzel. Benim aklıma şu geliyor. Peki bir de bunun halı dokuyucuları var. Acaba e, yani halı tezgah sayısında bu kadar azalma olmuş yıldan yıla göre. Halı dokuyanlar azalmış. Peki buna göre şöyle bir şey diyebilir miyiz? Emek mi ucuz? Yani Bünyan'da halı dokuyanlara artık e, cazip mi gelmiyor halı dokumak? Yani bu konuda bir bilginiz var mı? Yani emek ucuzluyor mu yoksa artıyor mu? Halı dokumak şu an hal, Bünyanlı halıcılar, halıcı kadınlar için, kızlar için cazip midir, değil midir?
Şu anda e, halı dokuma olayı Bünyanlı kadınlarımız için, e, genç kızlarımız, genç kızlarımız için kesinlikle cazip değil. Çünkü halıyı dokuyor ölü fiyatına, yani emeğinin karşılığını alamıyor. Bir de herhangi bir sosyal güvencesi de yok. Ne sigortası var, ne bağkur var, ne bilmem nesi var. Hani gündüz akşama kadar sabahın erken vaktinde oturup güneş batıncaya kadar bu halı tezgahının başından ayrılmayan genç kızlarımızın on beş on altı yaşlarına geldiğinde hepsinin gözünde birer gözlük var. Gözleri bozulmuş vaziyette. Yani bunların hem emeğinin karşılığını ödemek lazım, hem de herhangi bir sosyal güvence sağlamak lazım. Yani gerekirse Bağkur'dan, gerekirse S S K'dan bunları sigortalı yapmak gerekiyor.
Efendim teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok çok sağ olun. Evet sevgili Erciyes T V izleyicileri, halıcılık bir dokun bin ah işit.